Evet arkadaşlar, ilk projemizi oluşturmaya başlıyoruz. Hemen ilk başta header etiketini kullanalım. Header etiketini arkadaşlar üst tarafı tanımlamak için kullanacağımız etiketimiz arkadaşlar. Şimdi header etiketimizi oluşturduktan sonra hemen altına gelelim, bir başlık etiketi oluşturalım ve buraya HTML yazalım. Hatta HTML iskelet yapısı. Burayı yazdıktan sonra arkadaşlar hemen alt tarafına gelelim. Bu sefer nav etiketini oluşturalım. Nav etiketini oluşturduktan sonra arkadaşlar hemen alt kısmına gelerek bir menümüzü oluşturalım. Bunun için öncelikle daha önce öğrenmiş olduğumuz UL etiketini, yani sırasız liste etiketini oluşturuyorum. Daha sonra içerisine liste itemlarını oluşturmak için arkadaşlar li etiketini oluşturuyorum. Ve tıklandığı zaman bir yere gitmesi için kullanmak için de arkadaşlar öğrenmiş olduğumuz A etiketini yazıyorum. Tıklandığı zaman herhangi bir yere gitmemesi için buraya diyez işaretini koyuyorum. Ve ekranda gözükecek yazıyı da buraya yazıyoruz. Yani ilk başta ana sayfa olsun. Daha sonra bunu kopyalayalım ve alt tarafa gelerek birkaç tane yapıştıralım arkadaşlar. Buraya örneğin hakkımızda yazalım. Altına geliyorum. Kalite diyorum. Sonra da iletişim diyorum. Bu yapıyı kurduktan sonra arkadaşlar şunlara bir açıklama satırı oluşturalım ve düzenimizi koruyalım. Hemen geliyorum buraya. Shift Ctrl 7'ye basıyorum. Bu Sublime Text'in kısa yollarından da arkadaşlar bunları öğrenmiştik. Bilmiyorsanız direkt bunları öncelikle izlemeniz gerekiyor. Şimdi devam edelim. Burası header. Header alanı. Hemen buraya geliyorum. Bir açıklama satırı oluşturuyorum arkadaşlar. Burası menü alanı. Header üst bilgi de diyebiliriz bunu arkadaşlar. Üst bilgi. Burası menü alanı dedik. Alt tarafına geliyorum arkadaşlar. İçerik alanını oluşturacağız. Şimdi ilk birinci alanı oluşturacağımız için arkadaşlar daha önceki derste öğrenmiş olduğumuz section yapısını kullanacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Buraya bir section oluşturuyorum. Section oluşturduktan sonra arkadaşlar örneğin bir haber sitesinden makale listeleyeceğimizi düşünelim. Bunun için de bir article etiketi kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle bu section'ı kapsayan genel bir etiket olmasını istiyorum. Yani bir başlığımızın olmasını istiyorum. Bu yüzden buraya öncelikle H1 etiketini oluşturuyorum. H1 etiketini arkadaşlar ünlü ülkeler yazıyorum. Ünlü ülkeler olarak yazdıktan sonra sağ tıklayıp Open in Browser diyerek direktmen editörümüzden açabiliyorduk arkadaşlar. Bunu hemen açıyoruz. Açtıktan sonra ikisini birden görelim. Yani hem kodumuzu görelim hem de burayı görelim. Üzerinden konuşarak devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bizim oluşturmuş olduğumuz HTML iskelet yapısı, yani header alanımız mevcut. Onun altında menü alanımız, onun altında ise ilk içerik olacak bölümün ana başlığını oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi gelin devam edelim. Buraya section oluşturduktan sonra alt kısmına geliyorum arkadaşlar. Bir article, yani haber içeriğinin olacağı bölümü oluşturuyorum. Öncelikle geliyorum, article'ımı oluşturuyorum arkadaşlar.
Article oluşturduktan sonra bu article içinde, yani bir haber içinde başlık oluşturuyorum. Örneğin burası da arkadaşlar ne olsun? Ünlü ülkeler dedik. Ülkeler hakkında bilgi verelim. Örneğin Türkiye. Türkiye'miz tabii ki de dünyaca ünlüdür arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen buraya lorem yazıp tab tuşuna basarak otomatik yazımızı da oluşturabiliriz. Şimdi bu birinci makalemizde. Bu article arkadaşlar her makaleniz için kullanabilirsiniz. Bu şekilde arttırabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin burası Türkiye değil de ne bileyim İngiltere olsun. İngiltere dedikten sonra yazınızı da aynı şekilde koyabilirsiniz ya da yazının içeriğini biraz silip değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. İstiyorsanız bunu bu şekilde uzatarak devam edebilirsiniz. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra isterseniz yeni bir alanımız varsa arkadaşlar burada yeni bir section oluşturabilirsiniz. Fakat ben çok fazla uzatmayacağım. Hemen alt tarafı içinde geliyorum, bir footer alanı oluşturuyorum. Footer alanı için hemen bir paragraf oluşturalım. Paragrafımıza da buraya Shift 6'ya basarak arkadaşlar V işaretini oluşturabiliyorum ben. Siz de klavyenizden nasıl oluşturuyorsunuz? Öncelikle buna bakın. Daha sonra bu işareti oluşturun. Yazıyı biraz büyütelim. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar copy yazıyoruz. Copy dedikten sonra noktalı virgüle kapatırsanız arkadaşlar buraya bir et işareti oluşturmuş olursunuz. Yani şu işareti oluşturmak için de arkadaşlar. Direktmen de klavyenizden oluşturabilirsiniz. Daha sonra buraya 2020 hatta 2021 yazalım. 2021'e çıkacakmış gibi olsun. Daha sonra arkadaşlar sitemizin ismini yazabiliriz. Örnek veriyorum. Burası nedir? cihankoc.com.tr. Yani kendi sitemin adresini verdim arkadaşlar. Sonra da işte şey yazabilirsiniz. Tüm hakları saklıdır, gizlidir. Yani sitenin genel yapıları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kaydedelim ve tekrardan gelerek projemizi görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bizim header alanımızdı. Header alanını oluşturduk. Menü alanını oluşturduk. Daha sonra section yani birinci ana bölümümüzü oluşturduk. Ve ana bölümümüzün de kendi içerisinde arkadaşlar içerik bölümümüzü oluşturduk. Ve son olarak da footer alt bilgi alanımızı oluşturarak temel HTML5 yapısına sahip olan etiketlerle bir iskelet oluşturmuş olduk. Şimdi arkadaşlar buraya baktığınız zaman bu ne ya, proje bu muydu diyebilirsiniz. Fakat HTML ile yapabileceklerimiz çok kısıtlıdır. Bunun için temel seviyede bir CSS biliyor olmamız gerekir. CSS için arkadaşlar daha sonraki ilerleyen derslerimizde bunları öğreneceğiz. Fakat size bu projenin nasıl olduğunu göstermek için ufak bir CSS yazacağım arkadaşlar. CSS'lerimiz genelde 3 şekilde oluşturuluyor. Internal dediğimiz yapıyı kullanacağım. Yani head alanının içerisine yazacağım arkadaşlar. Buraya geliyorum. Öncelikle bir stil tanımlaması yapıyorum. Stil tanımlamasının içerisine arkadaşlar CSS'lerimizi yazabiliriz. Şimdi buraya öncelikle arkadaşlar kullandığımız etiketlerin ismini yazıyorum. Birincisi header etiketi. Daha sonra virgül koyuyorum. İkincisi nav etiketiydi. Onu da yazıyorum. Daha sonra virgül koyuyorum.
Section etiketini kullanıyorum. Daha sonra article kullandık. Article etiketini yazıyorum. Daha sonra da footer etiketini yazarak süslü parantezlerini açıp aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Şimdi bunları size anlatacağım arkadaşlar. CSS derslerinin içerisinde bunlardan bahsedeceğim. Şimdilik çok takılmayın. Etiketlerimizin ismini yazdık. Bu etiketlerimize ulaşıyoruz. Kısaca öz bilgi bu arkadaşlar. Daha sonra bunların etrafında çizgi oluşturmak için border kullanacağız arkadaşlar. Border yazdıktan sonra arkadaşlar iki nokta koyuyoruz. Buraya 1 piksel, yani kalınlığı 1 piksel olsun diyoruz. Daha sonra düz çizgi şeklinde olsun diyoruz. Renk olarak da istediğiniz İngilizce bir bildiğiniz rengin ismini verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu işlemi yaptık. Hemen tekrardan kaydedelim ve bakalım neler yapmışız. Yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar HTML'imizin yapısını oluşturmuş olduk. Hatta biraz daha büyütebiliriz bu alanı. Şu şekilde yapalım. Tabii kod alanımız küçülmesin. Bunun için arkadaşlar View alanına gelip sidebar, hide sidebar diyerek de sol alanı gizleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu alanı oluşturduk. Biraz daha süsleyelim. Hemen geliyorum buraya. Margin veriyorum. Arkadaşlar bunları daha sonra anlatacağım dediğim gibi sadece oluşturduğumuz HTML iskelet yapısını nasıl görselleştirip nasıl canlıya çıkarttığımızdan ufacık bir bahsetmek istedim. Bunun için size gösteriyorum. Buraya geliyorum. 25 piksel yazıyorum. Daha sonra nokta virgülle burayı da bitiriyorum arkadaşlar ve kaydedip hemen tarayıcımızdan kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar HTML yapısı yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi margin ne işe yarıyor arkadaşlar? Margin buradaki dış boşlukları oluşturuyor. Yani buradaki her etiket arasında bulunan dış boşluklara margin diyoruz. Onun haricinde bir de padding dediğimiz iç boşluklar var arkadaşlar. Bu da hemen içeride bulunan sistemdeki yazılar arasındaki boşluklar arkadaşlar. Yani şuraya dikkat edin örneğin. Bunun sol tarafı hiç boşluk yok. Üst tarafından çok az bir boşluk var. Bunu 25 piksel olacak şekilde padding boşluğu vermiş bulunuyorum. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar hemen yeniliyoruz ve tekrardan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen buralarda 25 piksellik bir boşluğumuz otomatikman oluşturulmuş oldu. Sistemin HTML yapısı iskeleti ise bu şekilde ortaya çıkmış bulundu arkadaşlar. Eğer ki çok geldiyse size buradan değerlerini değiştirerek de kendinize göre yeni ayarlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi basit bir HTML iskeleti ile bir web sitesinin kalıbı nasıl oluşturuluyor öğrenmiş olduk. Şimdi şu anda konumuz değil ama yine de size göstermek istiyorum. Ufacık bir CSS daha yazacağız. Örneğin buradaki nav etiketinin içerisinde bulunan UL etiketinin içerisindeki liste itemlara müdahale edelim. Bunun için geldikten sonra buraya display özelliğine none veriyorum. Pardon, inline veriyorum arkadaşlar.
Buradaki display inline yapısı ise arkadaşlar buradaki blok yapısına sahip olan liste itemları inline yapısı haline çevirerek yan yana gelmesini sağlayacaktır. Hemen geliyorum, tekrardan projemi kaydediyorum ve tarayıcıdan yeniliyorum. Gördüğünüz gibi buradaki menümüzü de yan yana almış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk projemiz bu şekildeydi. Daha sonraki projelerde daha çok öğrendiğimiz etiketler ve CSS yapıları oldukça güzel HTML ve CSS'i birleştirerek yeni projeler oluşturacağız arkadaşlar. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Bu eğitimimiz bu kadardı.